Hani kadın olarak sürekli yaşadığımız zorlukların en başında bir kere istediğimiz saatte dışarı çıkmaktan çekinmek var sanırım.
Öncelikle insanların bakışları beni çok rahatsız ediyor. Giyinişimizden dolayı çok farklı şekillerde tepkiler görüyoruz.
Sözlü tacize uğramıştım. Fiziksel tacize uğradığım da oldu.
Ya işte taciz, tecavüz olayları hani ülke genelinde ama.
Kadın olarak toplumda her zaman bir ayrımcılığa uğruyoruz. Genel olarak zaten toplumun da bu şekilde şikayetleri var. Geç vakitlerde dışarı çıkmamızda mesela sıkıntılar çok yaşanıyor.
Şimdi ben size şu zorluğu çektim, bu zorluğu çektim diyemem. Zaten Twitter'ı açtığınızda iki kez aşağı kaydırsanız bunu görebiliyorsunuz.
Kadınlar kocalarından şiddet çok gördüler. Seslerini sosyal medyadan duyurmaya çalıştılar ama
Tabii ki zorladı. Bence esas çocuğu olan anneler, yani hani hem ister bekar olsun ister evli olsun, hem uzaktan eğitim hem evin içinde geçirdikleri süreç onlar için çok daha fazla şeye mal oldu diye düşünüyorum. Yani tamamen hani o karantina dönemindeyken elbette zarar verdi. Hani sonrasında da işte çalışan kadınlar belki işlerine geri döndüler ama evde olanlar dediğim gibi ve çocuk sahibi olanlar elbette çok daha fazla etkilendiler.
Sadece pandemi değil, genelde de zaten kısıtlandığını düşündüğüm için pek bir farklılık yok.
Arttı tabii ki de. Daha çok kadınlardan beklenildiği için bu ev sorumlulukları, ev işleri daha çok arttı.
Yani bir anne ise bu artıyor çünkü eve gelip hani çocuğuyla falan ilgilenme durumu oluyor.
Ev içinde zaten ülkemizde hani yaşadığımız coğrafya gereği birçok iş kadına atfediliyor. Bir de sürekli evde olunan, hani eşin işe gitmediği, işte çocuğun okula gitmediği bir süreçte kadın hem dersleriyle ilgilenmek zorunda kaldı, hem eviyle ilgilenmek zorunda kaldı. O arada kendisi yaşadı mı çok emin değilim.
Hayır, hiçbir destek görmedim.
Görmedim. Ben öğrenciyim, kimseden destek görmedim. İş arıyorum, mezunum, iş bulamıyorum.
Herkesin çok büyük sorunları var.
Kadınlara bir destek gelmedi şahsen. Ben görmedim yani geldiyse de.
Almadılar ama elbette alabilirlerdi. Şöyle toplum zaten ülkemizi yöneten insanlar tarafından şekilleniyor diye düşünüyorum.
Korkunç çünkü yani bu şey gibi böyle hani işte kadın dışındaki işte çocuk ya da eş hani tamamen kendisine odaklı yaşarken kadın bütün evi çevirmeye yönelik yaşadığı için bence çok korkunç.
Bence evin ihtiyaçları varsa onları almak için çıkmış olabilir. Onun dışında ben evde kaldıklarını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi temizlik falan derken.
Her seferinde ya temizlik ya yemek ya bunlar cinselleştiriliyor bence.
Kadının bir günü yine her zamanki gibi ev işleri, çocuklarla uğraşmak gibi geçti. Kadın erkek eşitsizliğinin arttığını yani genel olarak düşünüyorum, evet.
Evet, çok arttığını düşünüyorum.
Arttı tabii ki de.
Zaten her zaman bir kadın erkek eşitsizliği vardı.
Yani kadın erkek eşitsizliği üzerine çok net bir şey söyleyemem ama kadına şiddetin arttığına eminim.
Çok daha zor bir süreçten geçiyor. Aynı evde kalıyorlar.
Bence arttı. Şöyle bir şey var çünkü önceden en azından işlere gidiyorlardı. Pek fazla bu kadar bir arada durmuyorlardı. Bir arada durduklarında şiddetin daha çok arttığını düşünüyorum.
Zaten en büyük problem iletişimsizlikken hani bu süreç içerisinde evlere kapandık ve ya o sorunu çözecektik ya da o sorunla hani yeniden sanki etrafımız bağlanacaktı ve eminim birçok kadının hani etrafı bağlandı, yani eli kolu bağlandı.
Bence o işte şiddet durumu Türkiye'de devamlı olarak artıyor. Yani hani aile içi de herkes evde olduğu için birbirine tahammül seviyesi çok azalıyor. O yüzden de daha çok artıyor bence.
Televizyonda görmediklerimiz dışında bir sürü aile içi şiddet var. Ve anlaşamayan bir sürü çift olduğunu düşünüyorum. Evde sürekli birbirleri olunca illaki sorunları vardır.
Zor. Ben hala bulamıyorum iş. Yani sadece hani çalışanlar için demiyorum ben bunu. Hani çalışıp işinden ayrılan insanlar da bulamıyor. Ben hiç bulamıyorum. Yani kimse iş bulamıyor şu an.
Pandemiden sonra zaten kadınları geçtim, tüm herkes için iş bulmak zorlaştı bence. Gerekir ama yapmıyorlar işte.
Kesinlikle evet.
Gerekirdi. Ben bir kadın olarak bana da yardım etmeleri gerekirdi.
Evet, evet, elbette tabii ki yani hani özellikle kadınlara destek olunması, hani evde iş yükünde, dışarıda iş yükünde.
Ekonomi olarak bence şu an dipteyiz. Yükselmiyoruz hiçbir şekilde. Herkesi çok kötü etkiledi. İşsizlik oranları arttı. Bence süreci çok iyi yönetemediklerini düşünüyorum.
Şu an ekonomi bence çok kötü gidiyor. Kötüydü zaten, daha da kötüleşmeye başladı. Pandemi sürecinde tabii ki her şekilde biz de etkilendik herkes gibi. Çünkü iş olanakları daha çok azaldı.
Yani ne kadar harikaymışız gibi gösterse de bence biz batıyoruz yani. İğrenç bir durumdayız şu anda.